Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere e, ben bugün ilk defa e, neydi? <laughs> Buz pateni kursuna gideceğim ve size kombinimi gösteriyorum. Şimdi bunun üstüne çıkacağım. <laughs> Şöyle. Tabii böyle kalmayacağım. Çok soğuk orası. E, şey eldiven falan takacağım. Bere takacağım. Bir tane mont giyeceğim. Bu zaten çok yumuşak. Yani iyi tuttuğu için, yani sıcak tuttuğu için böyle kalacak altım. Ee, ne diyecektim ben size? Neyse, aklıma gelince söylerim. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldi. Hepinize öpüyorum. Hoşça kalın. Şöyle göstereyim biraz. Bay bay.